Z Z Z takımı Z Z Z Z Z takımı Z Z Z Z takımı. Z, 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 z takımı Enerji dolu bir gençlik takımı İkimiz kardeş bir arkadaş bir sincap ve bir de Karabaş Ana nemiz var çok minos bak takım oldu aman ne hoş Bu şehir başka bu şehir güzel Onu korumak da bize düşer Madelab başlar. Madela... Enerji dolu bir gençlik akımı İzlemeye doyma durma hadi oyna Getirer varsa onlar da burada Paku durma zıplar havlu hav havlar Ela bilmem nerede Efe aynı yerde Arda gerer yayını fırlatır oklarını Ana ne bay beynin, hackler oyunlarını Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı izlemeye durma Durma hadi oyna Kötüler varsa onlar da burada Söz hakkı doğdu biz de buradayız Daha durun oyunun başındayız Kırarız çırparız bazen kazarız Bir element var onu ararız Bunun adı korpi bunun adı vıcık Bu şehir bize her zaman gıcık Ne elementi nerede söyleyin bize Her zaman siz de verin azıcık Be B takımı Giyilerin artık geldi bakımı her zaman buradayız herkes korksun Bilmeyenler bizi dilene sorsun Bu bizim patron adı Baybe Uyunu görsen dersin vay be Kendisi kısadır zekası uzun Sebebi odur hep korkulursun <laughs> bak çaldı şarkını tanıtımı yaptık artık yeter bu şarkı tamam burada biter biz bitti demeden bitmez asla rahat ol kardeş başını yasla adımız bizim Z takımı aynaya baktı bizle kıyasla İster eşeleyin ister kazın ister süzülün ister sızın element bizim mermeyiz asla kaybedenler diye adınızı yazın nasıl şimdi geldik şarkının sonuna kanmayın çocuklar benim oyunuma sormayın bu işin nerede gerisi kalanı maceranın tereddü çocukta Z Z Z Z Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı İzle hadi durma aman ha ah unutma Kalanı maceranın tereddü çocukta